بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبرحمته تتنزل الخيرات والبركات الحمد لله إسلام عالمي هنا خير içerisindedir Elhamdülillah sizin ülkeniz Türkiye'de diyor. Gerek alimleriyle gerek halkıyla Gazze meselesine sahip çıkmaktadır. Ee, reis bey de diyor, elhamdülillah bize destek çıkmaktadır. Her ne kadar kendisinden daha fazlasını istesek de diyor. Ee, bu gayretler, bu sahip çıkmalar İslam aleminden yeterli olmasa da şu anda diyor, elhamdülillah yine iyi bir seviyededir. İktisadi cihatla alakalı e, boykot ve maddi iktisadi engelleme babından özellikle e, petrol gaz ve diğer kıymetli madenlerin başta İsrail olmak üzere aynı zamanda onları destekleyen Amerika ve Avrupa'ya ihraç edilmemesini, İtali, e, ihraç edilmemesini onlara e, gazın verilen gazın, petrolün kesilmesi teklifini sunduk. E, çünkü şu an zaten Avrupa gaz anlamında, petrol anlamında ciddi bir darlıkta. Çünkü Rusya ile aralarındaki sıkıntılardan dolayı Rusya gazını alamadıkları için. Şu an Arap ülkelerinin gazıyla ve petrolüyle ayaktalar. Eğer bunu başarabilseydik, başarabilseydiler gerçekten büyük bir darbe olmuş olacaktı onlara. Diyor ki eğer Arap ülkeleri, İslam ülkeleri gazı ve petrolü kesebilse İsrail'e, Amerika'ya, Avrupa'ya bir hafta sürmeden bu saldırılar kesilir diyor. Evet, gazze aynı zamanda hem kaşife hem de fadihadır. kaşife keşfedici, açıklayıcı. Evet, hakla batılı ayıran bir adeta turnusol kağıdı olmuştur Gazze. Aynı şekilde fadihadır, rezil edendir. Yani Gazze meselesi, Filistin davası, hakiki samimi Müslümanları ortaya çıkarttığı gibi sahtekar Müslümanları, Müslüman gözüken işte devletleri, yöneticilerini de rezil etmiş, açığa çıkartmıştır. Mevla Teala Hazretleri'nin bir ayet-i kerimede işaret buyurduğu üzere allah Teala bunu niçin yapmaktadır? <laughs> habis olanları, pis olanları, tayyib olanlardan, temiz olanlardan temiz etmek, ayırt etmek için böyle yapmaktadır. M.A. sünneti olmak üzere gazze meselesi de bu şekilde Allah'ın razı olduğu kullarla olmadıklarını açığa çıkartan ve hainleri rezil eden bir mesele haline gelmiştir. طبعاً في الخمسينيات عند الملك كانوا يغلقوا النوافذ يجب ان في ان نعلم الله الله صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد